Bim aktüel ürünler 17 Kasım 2023 kataloğunda yine birbirinden farklı rengarenk mutfak, çeyizlik ürünleri ve elektrikli ev aletleriyle kıyafetler var. Okyanus Home banyo seti, tuvalet fırçası, sıvı sabunluk, katı sabunluk, diş fırçalı ve çöp kovası 289 TL. Okyanus Home'dan yapışkanlı banyo aksesuarları. Neler var? Tuvalet kağıtlığı, kağıt havluluk, havluluk var. Bir de saç kurutma makinesi askısı 69 lira tanesi. Metal kapaklı bölmeli deterjanlık da 139 lira 17 Kasım 2023 bim indirimleri içerisinde. Glass in Love cam sabunluk çeşitlerinin 3 farklı boyutlu olanı var. Böyle konik olan var, ananasa benzeyen var, daha minik olanı var. 42,50 tanesi. Hobby Life'ın kum saati şeklinde turşuluk ya da zeytinlik nasıl kullanmak isterseniz 29,50. Clean Clear esnek saplı mop 159 TL, kıvrılabiliyor resimden de gördüğünüz üzere. Banyo aksesuar seti, aynası 40'a 50 santim. Ya klasik hani var ya böyle diş fırçalık koyma, sabunluk koyma, tuvalet kağıtlığı, havluluk aparatları 329 TL. Hobby Life'ın saplı saklama kabı 6 litrelik. Özellikle çamaşır deterjanı falan koyuyorlar buna hanımefendiler. 39,50. Silikon Air Fryer kabı 23,50 farklı renk seçenekleriyle. Chef's Pro çelik tava 18 santim çapında. Bu da 119 TL. Ahşap kulplu metal tepsi siyah ya da beyaz renk seçeneğiyle oval şeklinde 37 santim çapında 99 TL. Paşabahçe cam çay tabağı 69 lira set fiyatı. Molinella ikili yastık kılıfları, bunda da birbirinden farklı desenler var, 39,50. Molinella çift kişilik lastikli çarşaf 160'a 200 santim ebatlarında 89 lira. Casilda Home çift kişilik emboss yorgan 195'e 215 santim gibi büyük bir boyutu var, 599 TL. Love üçlü meşrubat bardağı 44,50. Love Alinda büyük kase 59 TL, 2050 cc bu arada. Love Rose kapaklı kavanoz 550 cc 13,50. Love reçellik şekerlik nasıl kullanmak isterseniz 380 cc hacminde 32,50. Love renkli çerezlikler var. Birbirinden güzel farklı renkleriyle 47,50. Love ikili Odin kase seti 37,50. Love 12 parça çay seti 6 bardak 6 tabağıyla 159 lira. Mr. Green deterjan hazneli mop 295 TL. Okyanus Home'dan kare siyah yedekli tuvalet kağıtlı, yani 3 tane yedek üst üste koyuyorsunuz. Bir de normal kullanımda olan 89 TL.
Okyanus Home'dan kapı arkası askılık 17 Kasım BİM kataloğunda 49 lira. Destek olmak için beğen tuşuna basabilirseniz çok mutlu olurum. Sağ olun, var olun şimdiden. Çok teşekkür ediyorum her birinize ayrı ayrı. Dikdörtgen saklama kabı 24,50. Elma şekilli çerezlikler farklı renklerde 6 TL. Rakle mottolu cam kupa çok güzel desenleri var 23,50. Blaupunkt Taste Master Digital Air Fryer fiyatı yaklaşık 2000 lira. Blaupunkt dikey şarjlı süpürge uç kısmı katlanabiliyor. Koltukların, kanepelerin altına daha kolay girmesi açısından 4000 TL. Blender seti Arnica paslanmaz çelik bıçaklı 999 TL. Kumtel'den mini kuarts ısıtıcı 1200 watt gücünde 249 TL. Clementoni, bunda bir hata almış görselde. Love Alinda saklama kabı 345 cc 16,50. Love Line sürahi 1200 cc 49,50. Love Rose kapaklı kavanozun 1050 cc'lik olanı var 18,50. Love üçlü elegan kupa 49,50. Love üçlü renkli tatlı sunumu 55 TL. Love servis tabağı 230 cc 17,50. Love Alinda kasenin en küçük boyutlusu arkadaşlar 215 cc 11,50. Vantuzlu banyo kaydırmaz paspası 37'ye 69 santim ölçülerinde böyle yapışıyor fayanslara 65 TL. Çok amaçlı organizer çeşitleri ister biraz daha derin ve dik ya da biraz daha sığ ve geniş 19,50 tanesi. Molinella tek kişilik lastikli çarşaf 100'e 200 santim 69 TL. Love dörtlü Odin meşrubat bardağı 79 lira. Love üçlü Odin kahve yanı su bardağı 49,50. Love Miss tatlı kasesi 27,50. Love tereyağlık 405 cc 32,50. Okyanus Home'dan siyah duşakabin şampuanlı 109 lira. North Pacific motivasyon matarası 2 litre hacimli 129 TL. Silikon tutaçlı cam bardak 450 ml 85 lira. Kumtel'den fanlı ısıtıcı 329 TL. Kumtel çift yönlü ısıtıcı 599 lira. Kumtel dikey ısıtıcı var. Bunda da iki kademeli şeklinde 999 TL. Yorumlarda bekleniyordu hanımefendiler. Özellikle soruyorlardı örgü, dikiş, nakış meraklılarına. Ören bayan favori yumak farklı renklerde her biri 55 TL. Yani üçlü olarak tabi. Ören bayan Trend Cake yumak 200 gram farklı renk seçenekleriyle 49,50. Rks elektrikli bisiklet RSIII PRO X serisi 16.000 TL.
Dijitsu 32 inçlik HD Android televizyon 4000 lira, 81 santim ekran genişliği var. Casper VIA M35 cep telefonu 5500 lira. Kumtel cam set üstü ocak emaye ızgaralı 2000 TL. Eşofman altı kadınlar için 110 TL. Polar alt yine kadınlar için 4 farklı deseniyle 69 lira. Eşofman altı erkekler için olanlar da 110 lirayken oduncu erkek gömleklerinin de tanesi 180 TL. Oduncu kadın gömleğinin de fiyatı aynı. Tabii ki farklı desen seçeneği var, 180 lira. North Pasifik'ten dolgulu kız çocuk montu kapşonlu, çok hoş şirin desenler 300 lira. Erkek çocuklar için de tabii North Pasifik'ten var. Lacivert ya da kırmızı renk seçeneğiyle 300 TL'de bunların fiyatı. Oduncu gömleği çocuklar için 7-10 yaş arası 140 TL. Sweatshirt sıfır yaka çocuklar için 7-10 yaş arası 90 TL. Eşofman altı çocukları da unutmamış BİM mağazaları 17 Kasım'da marketlerde olacak aktüel ürünler arasında 69 lira. Clementoni ışıklı ve sesli uzaktan kumanda 10 aylık 36 aylık arası çocuklar için 269 lira. Kumtoys ahşap takçak 69 TL. Hareketli kitaplar farklı çeşitlerde 21,50. Vudoy geometrik şekiller oyunu 89 lira. Vudoy koordinasyon oyunu var. Bu da 159 TL. Oyuncak makyaj çantası farklı renklerde 74,50. MGS oyuncak iş arabaları 129 lira. Yükselen Zeka Mucit Karınca Yastil kitapları seti 149 lira. Clementoni ışıklı ve sesli mikrofon 300 lira. Clementoni ışıklı sesli telefon 260 TL. Clementoni ışıklı ve sesli mama sandalyesi oyuncağı 260 lira. TRT Çocuğun dörtlü yapbozu 45 TL. TRT Çocuk hafıza oyunu 32 tane hafıza kartı 45 lira. Artenino bebek kitapları farklı çeşitlerde 59 TL. Yayında bazen donma oluyor galiba. Şu an seste ve görüntüde herhangi bir problem var mı? Beni net bir şekilde duyabiliyor musunuz arkadaşlar? Artenino Mutlu Yüzler sticker kitapları 34 TL. Çünkü canlı yayın yapıyoruz. Canlı yayın esnasında bazen bağlantı problemleri yaşayabiliyoruz. Sizden bir geri dönüş almak istedim. Eşleştirme yapboz 39,50. Lisanslı sulu kalemli boyama kitapları 59 lira.
Tekerlekli kitaplar farklı çeşitlerde 32,50. İlk kitaplarım tanesi 14,50. Martı Çocuk ilk okuma kitapları 7,50. Birinci sınıf hikaye aktivite kitapları 9,75. İnkılap çıkartmalı aktivite kitapları 24,50. D-Toy manyetik strateji oyunları 69 lirayken Konuşan Nazlı Bebek 34 santim büyüklüğünde 160 TL. Oyuncak meyveli gitar 60 lira 17 Kasım BİM kataloğunda. Mini karakterler Minecraft temalı farklı çeşitlerde 39,50. MGS oyuncak at ve bebek farklı renklerde 130 TL. MGS oyuncak hava araçları 70 lira. MGS söktak çiftlik araçları, bunların da yine tanesi 135 lira. Kesintiden dolayı veya yayındaki aksaklıktan dolayı kusura bakmayın, bazen çok yoğunluk oluyor. Ondan mütevellit. Şimdiden yayını izleyenlere, beğen tuşuna basanlara çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın değerli dostlar.